Evet Efe, ne yapıyorsun?
Zaten yokuşta zorlanan bir araba yokuşta
Neye bakıyorsun? Heyecanlanma ya, sakin ol. Seni göndereyim mi oyunun içine? Sen de oyna. He? Göndereyim mi seni de? Bak buradan seni ışınlarsam oyunun içine gidersin. Onlarla beraber oynarsın. Bu telefonda öyle bir özellik var. Göndereyim mi seni oraya? Göndereyim. Onlarla kavga et orada. Seni canavar yapayım, oraya göndereyim.
Hayır.
Kuş yapayım, seni uçurayım oraya. Bay bay yap. Bay bay yap. Bak buraya.